Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mandalina ile bir kek yapacağım. Şimdi önce kalıbımı yağlayacağım. Yağı biraz erittim. Çünkü yağlamak önemli. Güzel çıkması için. Arkadaşlar kusura bakmayın, dişimi çektirdim diye biraz farklı bir ses tonu çıkıyor. Her tarafını yağlıyorum. Yağladım. Şimdi biraz da un serpiyorum ki daha rahat çıkabilsin. Fazla değil. Şimdi kalıbı buzdolabında bekleteceğim. Mandalinaları şimdi suyunu sıkıyorum. Bir su bardağından fazla su çıkartmak istiyorum. Bu şekilde devam edeceğim. 4 adet yumurtayı kırdım. 1,5 su bardağı şeker ilave ediyorum. Şimdi bunu çırpacağım. Çırparken videosunu çekmeyeceğim çünkü çok gürültü yapıyor. Çırpınca görüşeceğiz. Yumurtayı çırptım. Şimdi yarım çay bardağı mandalina suyu, tekrar bir su bardağı mandalina suyu ilave ettim. Tereyağı da yapıyorum. Şimdi tereyağını ölçerek ilave edeceğim. Bir çay bardağı tereyağı var. Bunu da ekledim. Çeyrek çay bardağı ayçiçek yağı da ekledim. Burada 3,5 su bardağı elenmiş unum var. Elenmiş unu, bunu ilave edeceğim. 1,5 paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekleyeceğim. Şimdi önce bunu şöyle bir karıştıralım. Bunu eledim. Yavaş yavaş alıyorum. Şimdi bir kısmını aldım. Bakacağım. Şimdi hala akışkan bir kıvam. Bu arada vanilyasını ekliyorum.
Bir paket kabartma tozu ekledim. Yarım paket tekrar kabartma tozu. Bunları şöyle güzelce bir çırpıyorum. Bu arada bir miktar tekrar un alacağım. 3 su bardağı artı bir yemek kaşığı unun tamamını aldım. Fırını 170 derecede ısıttım. Şimdi sıcak fırına gönderiyorum. Şöyle bir iyice bir karıştıralım. Topakları kalmasın. Gayet kıvamı güzel oldu. Şimdi artık kalıbıma döküyorum. Şöyle hafif bir masaya vurdum. Şimdi artık fırına gönderiyorum. Kek pişti. Çok da güzel oldu. Harika bir kek oldu. O kadar güzel kokuyor ki. Şöyle bir 5 dakika dinlensin, hemen ters çevireceğim. Şimdi ters çeviriyorum. Şöyle alalım. Gerçekten harika olmuş. Çok güzel. Yumuşacık bir kek. Biraz dinlensin, dilimleyeceğim. Biraz dinlendi. Şimdi dilimliyorum. Gerçekten çok güzel bir kek olmuş. Dışı gevrek, gevrek, içi yumuşacık bir kek. Sapsarı harika.
Şöyle bir tadına bakalım. Sünger gibi. İçi gayet güzel pişmiş. Kekimiz güzel bir şekilde pişti. Pamuk gibi bir kek oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.